Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azîzul gafûr. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Kun fid dünya keenneke garibun ev âbiru sebil. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl. Ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem kardeşlerim, cumamız mübarek olsun. Allah-u Teala sizlere, bizlere, bizi sevenlere ve sevdiklerimize sağlık, sıhhat, afiyet, rüşd-i hidayet ve istikamet üzere bir ömür idame edebilmeyi lütfu keremiyle ikram ve ihsan eylesin. Bizleri iki cihanda aziz ve bahtiyar olan kullardan eylesin Mevlamız. Bugün tükenen sermaye ömrümüz başlıklı bir sohbet eylemeye gayret eyleyeceğim. Cenab-ı Hak Haşr suresinin 18. ayeti kerimesinde Ya eyyühellezîne âmenû ittekullâhe vel tenzur nefsun mâ kaddemet ligad vettekullah innallâhe habîrun bimâ ta'melûn buyuruyor. Mealen, ey mümin kullarım, Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes ahiret için ne hazırladığına baksın. Allah'a itaatsizlikten sakının. Çünkü Allah yaptığınız her şeyden haberdardır buyuruyor. Yaratan, yaşatan, ortağı dengi ve benzeri olmayan, bütün güç ve kudretin gerçek sahibi, bizlere ömür nimeti ihsan eden Mevla Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Kendisinden sonra başka hiçbir peygamber gelmeyecek olan, alemlere rahmet olarak gönderilmiş sevgili peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a da sonsuz salat ve selam olsun. Aziz kardeşlerim, Mevla'nın varlık hakkında belirlediği yasaya göre, yani adetullah ve sünnetullah dediğimiz hadiseye göre her canlı bir fanidir. Biz Müslüman olarak biliyor ve inanıyoruz ki bu dünya hayatı bir imtihan yeri ve geçicidir. İmtihandaki başarı ise ancak amellerin salih olup olmamasına, yani yapılan amellerin değerlerine ve güzelliklerine bağlıdır. Cenab-ı Hak Mülk Suresinin 2. ayet-i kerimesinde اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَز۪يزُ الْغَفُورُ buyuruyor. Mealen hanginizin güzel amel işlediğini sınamak için ölümü ve hayatı yarattı.
Ölümü ve hayatı yaratan O'dur. O üstün kudret sahibi ve çok affedicidir. İşte hadise bundan ibaret aziz kardeşler. Dünyaya gelme muradımız, maksadımız nedir? Bunu insan hep düşünmeli, hatırından bir an olsun çıkarmamalı ve Mevla'nın bu Mülk suresindeki ölümü ve hayatı bizi imtihan etmek için yarattığını ve Zariyat 56'daki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ayeti kerimesini insanları ve cinnileri ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurduğu o hakikati hatırımızdan çıkarmadan dünyaya niçin geldiğimizi hep hatırımızda tutarak yaşamaya gayret göstermeliyiz. Fahreddin Errazi rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, buz satan birisi pazarda şöyle bağırıyordu. Sermayesi eriyen bu şahsa merhamet edin. Onun bu sözünü duyunca işte bu söz Asır suresinin manasını izah etmektedir dedim. Aslında insana verilen ömür güneşin altında bir buz gibi hızla erimektedir. Eğer bunu ziyan eder ve yanlış yere harcarsa insanın hüsranına sebep olur buyuruyor. Hakikaten çok güzel bir izah. Ömrümüz gün ve gün tükenmekte. Ömür sermayemiz her nefeste biraz daha azalmakta. Bir yolcu misali hep ne yapmaktayız? Her adımımızda menzile biraz daha yaklaşmaktayız. Ahiret uzak değil. Hemen bir adım ötemizde duruyor. Rabbim bizleri iman ve İslam ile huzuruna varan kullardan eylesin. Bizim dünyadaki en büyük nimetimiz, Mevla'nın bize bahşeylemiş olduğu en büyük nimet kendisine ve Resulü Muhammed Aleyhisselam'a iman etmektir. Bu iman nimetini elden çıkarmadan ahirete göçmek ise müminin en büyük maksadıdır. Varoluş maksadımız. O imanı muhafaza ederekten ahirete göçebilmektir. Aksi takdirde imansız olarak ahirete göç etmek demek ebedi bir hüsran demek. Ebedi bir cehennem demek ki Mevla cümlemizi muhafaza buyursun aziz kardeşlerim. Takdir ilahi gereği her birimiz içinde bulunduğumuz bu zaman diliminde yaşamak durumundayız. Biz istesek de istemesek de zaman akıp geçiyor. Zamanı durduracak bir güce de sahip değiliz. İnsan iş işten geçmeden hayatına çeki düzen vermeli, Mevla'nın emir ve yasaklarına, Muhammed Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyyesine kulak vermeli ve onlara ittiba etmelidir. Çünkü ecel geldiğinde artık hiç şansımız olmayacak ve hiçbir pişmanlığımız da bize fayda vermeyecektir. Ecel geldiğinde artık hiçbirimiz pardon, bir dakika, ne oldu diyemeyeceğiz. Ecel geldiğinde artık ben yapacağım, ben inanacağım, ben iman edeceğim, ben Allah'ın emrettiği işlere yapışacağım diyemeyeceğiz. Ecel geldiğinde keşke demenin, eyvah yandım ben demenin herhangi bir anlamı olmayacak ve Azrail aleyhisselam hiçbirimize bir saniye dahi müsaade etmeyecektir. Nitekim ayet-i kerimede onlar ecellerini ne bir an evvele ne de bir an geriye tehir edemez, alamazlar. Takdim ve tehirde müsaade yok buyurmuştur.
Kur'an-ı Kerim'de Tekasür suresinde müşrik Araplar üzerinden bize çok güzel mesajlar vermekte Allahu Teala. Ahireti inkara sürükleyen aşırı dünya sevgilerini ve bu sevginin onları ne duruma düşürdüğünü ibret almamız için bize Mevla Teala bu surede bir takım ibretlik hadiseler sunuyor. Tabii biz bu ayeti kerimeleri, yani bu sureyi, Tekasür suresini içerisinde kabir geçiyor diye herhalde kabirlerde okuyoruz. İçeriğine bakıldığında ise çok ama çok farklı hadiseler var. Yanlış anlaşılmasın, kabirlerde Kur'an-ı Kerim okumanın bir faydası yoktur vesaire demiyorum, sakın ha. Elbette ki okunmalıdır. Sahih sünnette bunun yeri vardır. Ama Tekasür suresinin mana ve muhtevası, hitap ettiği kesim müşrikler ve müşriklerin kabirde ve ahirette yaşayacağı hüsranı ifade ediyor. Biz de ölülerimizi defnederken Tekasür suresini okuyoruz. Sahih sünnette Tekasür suresinin okunmasının bir yeri var mı yok mu? Bir bakmak lazım. Şimdi sureye bir beraber bir bakalım. Allah Teala buyuruyor ki Estağfirullah, Bismillah. Elhâkumut tekasür. Ey müşrikler! Daha çok mal, mülk, dünyalık sahibi olma sevdası sizi çok ama çok fena oyaladı. Hatta zürtümül makabir. Belki bu oyalayış kabirleri boylayacağınız vakte kadar da sürüp devam edecek. Kella sevfe ta'lemun. Ama şunu bilin ki ne büyük yanlış yaptığınızı yarın bir gün elbette anlayacaksınız. Sümme kella sevfe ta'lemun. Evet, ne büyük yanlış yaptığınızı ileride mutlak surette anlayacaksınız. Kella lev ta'lemûne ilmel yakîn. Keşke bu gerçeği kesin kes idrak etmiş olsaydınız. Ama böyle davranmadınız. Leteravunnel cehîm. Andolsun ki siz cehennemle yüz yüze geleceksiniz. Sümme leteravunneha aynel yakîn. Evet, onu gözlerinizle an olarak ne yapacak? Göreceksiniz. Sümme letüs'elunne yevme izin anin na'im. İşte o gün dünyada sefasını sürdüğünüz nimetlerin hesabını bir bir vereceksiniz. Çok büyük ibretler barındırıyor bu sure. Tekasür, yüksek bir maksat gütmeden, neden ve niçin demeden mal mülk gibi her devrin telakkisine göre çokluğuyla övünülen şeyleri böyle büyük bir tutkuyla durmadan çoğaltma yarışına girişmek. Manevi ve ahlaki sorumluluğu düşünmeden alabildiğine kazanma hırsını kendisinde barındırmak ve bu hırsa kendini kaptırmak demek. Surede ebedi olan ahiret hayatını, orada verilecek hesabı ve bu hesap için hazırlık yapmayı unutup da fani olan mal, mülk gibi imkanları şuursuzca çoğaltma yarışına girişerek bunlarla avunup övünmenin korkunç bir gaflet ve ahmaklık olduğu vurgulanıyor aziz kardeşlerim. Mevlamız fütursuzca, şuursuzca sahip olduğumuz dünyadaki nimetleri çoğaltma yarışına giren müşrikleri bize örnek veriyor. 21. yüzyıl Müslümanları bir düşünsün bakalım. Bu sure bize ne diyor?
Müşriklerin ahvalini ortaya koymuş olduğu Mevlamız onlara dünyalık peşinde koşup sahip olduğunuz dünyayı 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e katlamanız sizi ahirette hüsrana uğratacak derken Müslüman acaba benim ikinci arabam birincisinden daha mı güzel olacak? Evim 3+1'de 4+1 olsun. Yaşı 15'te 5 olsun. Olmadı 0 olsun. Acaba bu yarış nerede son bulacak? Hakikaten büyük ama büyük ibretler barındıran bir sure-i celile. Tabii ki de her ayet-i kerimenin içerisinde barındırdığı çok derin manalar var. Hepsi birbirinden ayrı ibretler taşıyor. Ama günümüzde dünyalık yarışı, dünya biriktirme yarışı noktasında müşrikleri zemmeden Allahu Teala'nın bu ayetleri neredeyse unutulmuş ve o müşriklerin ahvaline bürünmüş durumdayız. Cenab-ı Hak bu dünya sevgisini kalbe koymaktan bizleri muhafaza buyursun. Çok ama çok derin bir düşünmek, ibret almak elzem. Neticede hepimiz yaşıyoruz ve diyoruz ki ya ben göremedim, yavrularım görsün. Ben rahat içerisinde yaşayamadım, yavrularım rahat içerisinde yaşasın. Tabii sakın ha sakın yanlış anlaşılmasın. Dünya nimetleri kötüdür. Dünya nimetlerine kavuşmak iyi bir şey değildir. İyi evde oturmak, iyi arabaya binmek vesaire İslamca zemmedilmiştir vesaire demiyoruz. Dediğimiz şey bu hadiselerin maksat ve şuur noktasında bakıldığında tek yegane maksadın bu olmadığı. Bunların Allah-u Teala'nın bizlere vermiş olduğu birer nimet ve bu nimetlere şükür ederek bunları İslam üzere kullanmak ve İslam'ı daha rahat yaşayabilmek için bu nimetlerden faydalanmak lazım geldiğini ve bu nimetlerin yerinin de kalbimiz olmadığını çok net bir şekilde bilmek lazım geldiğini ifade ediyoruz. Yoksa Müslümanlar da çok iyi arabalara binsin. Müslümanlar da çok güzel evlerde otursun. Elbette ki bu dünyanın nimetlerinden yararlanabildiği kadar yararlansın. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yarın ölecekmiş gibi ahirete ve hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya çalış buyurmuş. Dünya için çalışmakta sıkıntı yok. Ama yerini tayin etme noktasında büyük bir sıkıntı var. Şu an Müslümanlar ne yapmış durumda? Tamamen maksadı işte dünyadaki nimetlerinin kalitesini, konforunu daha fazla artırabilme yoluna gidiyor. Ahirette bu nimetin hesabının sorulacağını düşünen neredeyse yok gibi az. Onun için sahip olduğumuz nimetleri çoğaltma yarışına girmek yerine var olan nimetlere kanaat etmek ve bu noktada bu nimetleri veren Allah-u Teala'yı hatırımızdan çıkarmayarak ona kullukta yarışmamız lazım gelmekte aziz kardeşler. Evet. Etrafımıza şöyle bir bakalım. İşleri, emelleri, umutları ve yaşam biçimleri farklı farklı insanlar var. İnsan için yaşamak denen şey sadece nefes alıp vermek, sadece yiyip içmek, sadece üremek ise bunu zaten hayvanlar da bitkiler de yapıveriyor. Oysa insanın bundan bir farkı olmalı.
Peki nedir bu fark? Bu fark insanın diğer canlılardan ayrı olarak mesul olduğu bir varlık olduğunu asla unutmaması hatırına getirmesidir. O halde insanın gerçek anlamda yaşaması ancak hayatı anlamlı kılacak bir ömür sürmesiyle mümkündür. Bir başka ifadeyle hayatı anlamlı kılmak ancak salih amellerle, hayırlı güzel işler yapmakla mümkündür. Bir Müslüman için dünya nedir? Hayat nedir? Dünyayı ve dünya hayatını Müslüman nasıl görmelidir? Dünya hayatı konusundaki Müslümanın tavrı nasıl olmalıdır? Bu sorulara sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gayet düşündürücü, çok güzel cevaplar vermiştir. Hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Kun fi dünya keenneke garibun ev abiru sebil. İbn Ömer radıyallahu teala Efendimiz'e bunu söylüyor. Dünyada beyhude kazık çalışmaya sakın ha sakın çalışma. Dünyadan alacağını alıp yoluna devam etmesi gereken bir yolcu olduğunu asla unutma buyuruyor sevgili Peygamber. Evet, dünya bir köprü ve ahirete giden bu köprünün üzerinde köprüyü tamir etmekle uğraşmamak lazım geldiğini, köprünün üstünden geçip gitmek lazım geldiğini buyuruyor sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yine Abdullah İbni Mesud radıyallahu teala anh Efendimiz anlatıyor. Diyor ki, Nâme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala hasirin. Bir gün sevgili Peygamber bir gün hasır üzerinde uyuyuveriyordu. Fekâme ve kad essera fî cenbihi. Uyandığında diyor hasır onun yüzünde böyle yan tarafında iz bırakmıştı. Kulna, biz dedik ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, levittehazna leke vitaen, sizin için bir döşek temin etsek, bir yatak size getiriversek deyince fekal, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Mali velid dünya, ben dünyayı neyleyeyim? Ma ene fid dünya illa kerakibin istezalle tahte şeceratin. Ben bu dünyayı neyleyeyim? Ben bu dünyada bir ağacın altında gölgelenen, sonra orayı terk edip giden yolcudan farksızım cevabını verdi. Düşünün, alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamber ve bir hasır üzerinde uyuyor. Yanağına hasırın izi çıkınca sizin için bir yatak edinsek diye Eshab-ı Güzin cevap veriyor ve kendisi ben bu dünyada bir yolcuyum. Bir ağacın altında gölgelenip devam eden bir yolcu gibiyim buyurarak bu dünya nimetlerinin neler olduğunu ve nasıl kullanılması lazım geldiğini bize çok net bir şekilde ifade ediyor aziz kardeşlerim. Şunu iyi anlayalım ve iyi ayırt edelim. Elbette dünyada çalışacağız, kazanacağız. Fakat dikkat buyurun, dünya malı kazanmak başka bir şey, alıp kalbine sokmaya çalışmak ise çok ama çok başka bir şeydir.
Ey ahiret yolcusu aziz kardeşlerim! Dünyayı beraberinde götürme derdimiz olmasın. Bunu zaten başaramayacağız. Koskoca dünyayı düşünelim, nereye sığdıracağız? Ahiret yolcusunun dünyayı yanında götürme çabası ne kadar akılsızlık ve ahmaklıktır. Bir yolcu yola çıkarken çantasının, bavulunun içine hiç gereksiz eşya dolduruyor mu? Mesela düşünelim. Tosyalı kardeşlerimiz olarak bizler Ilgaz'a kışta geliyor. Aramızda belki kayak yapmayı bilenler vardır. Yapmayı bilmeyenler de o havayı teneffüs etmek için Ilgaz'a dağa gitmeyi düşünüyorlar. Bir bavul edindiler. Bu bavula oradaki kış mevsiminde bu bavula orada konaklamak için hiç yazlıklarımızı dolduruyor muyuz? Ya da buradan İnebolu'ya denize girmeye gitsin bu kardeşlerimiz. Düşünelim. Yaz geldi. Oraya gidiyoruz. Hiç oraya giderken konaklayacağımız bavulun içerisine kışlıklarımızı dolduruyor muyuz? Peki düşünelim bir. Ahirete giderken neden ama neden bavulumuzu tabiri caizse gereksiz şeylerle dolduruyoruz? Demek ki şu kısacık ömre gereksiz şeyleri doldurmamak lazım geliyor. Ahirette işimize yaramayacak şeyleri bu dünyada o şeylerin hammallığını yapmamamız lazım geliyor. Peki ahiret bavulumuza ne koyalım? Ahiret bavulumuza ilk evvela amellerin kıymeti olması için o sıfırın yanındaki bir bir olması lazım. O bir Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'a ve Allah'ın birliğine, vahdaniyetine iman etmektir. İman olmalıdır. Evvel emirde Allah-u Teala'ya ve Resulüne ehl-i sünnet itikadı üzere bir iman olmalıdır. O imanımızı koyalım. Onların üzerine Allah'ın men ettiği haramlardan sakınmak anlamına gelen takvamızı serelim. Sonra sevgimizi, saygımızı, iyiliklerimizi, salih amellerimizi, yani bütün güzel işlerimizi bir bir yerleştiriverelim. Derken samimiyetimizi de boşluklara serpiştiriverelim. Ardından ibadetlerimizi, taatlarımızı, zikirlerimizi koyalım. İşte bu kadar. Fazla şeye hacet yok. Temel ihtiyaçlar dediğimiz hadise bu. Bunları zaten aldıktan sonra bavul dolacaktır. Gereksiz şeylere ihtiyaç yer kalmayacaktır. Dünyada yığmış olduğumuz paranın, pulun, malın, mülkün ahirette tedavülü yok aziz kardeşim, yok. Yani tedavül ne demek? Geçersiz. Orada altın, para, mal, mülk geçmiyor. Bunlar dünyadayken, hayattayken ahirete yatırım için kullanıldığında ancak ahirette bir fayda sağlayacak. Ecel geldi ve iş işten geçti demeden evvel herkes kendisini bir muhasebe etmeli aziz kardeşlerim. Elbette dünyada iyi, mutlu ve müreffeh bir hayat sürelim. Bunun için çabalayalım. Fakat bunu yaparken asla ve asla ahireti unutmayalım. Bir gün hesap vereceğimizi, Mevla'nın huzuruna çıkıp sahip olduğumuz nimetlerin her birinden sual edileceğimizi unutmayalım.
Bir hammalın o kabirdeki bir ipin dahi hesabını veremediği o hikayeyi hepiniz hatırlıyorsunuz. Düşünün, sahip olduğumuz bunca nimet var. Bu nimetlerin şükrünü ifa edebildik mi edemedik mi? Mevla bunun hesabını hepimize soru verecek. Evet, Kur'an-ı Kerim'de haddi aşan Karun'a halkının söylediklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kasas suresinin 77. ayeti kerimesinde Mevlamız şöyle buyuruyor. Allah'ın sana verdiği bunca serveti onun rızasına uygun şekilde harcamak suretiyle ahiret yurdunu kazanmanın yollarını arayıver. Dünyada ahireti kazanmak için çalış. Allah'ın sana bolca ihsanda bulunduğu gibi sen de insanlara bolca iyilik ve ihsanda bulun. Memlekete zulüm ve zorbalıkta, fesat peşinde koşma. Zira Allah fesatçıları sevmez buyuruyor. Dünyada ahireti kazanmak için çalışmak ve ömrümüzü buna vakfetmek. İşte bütün mesele bu aziz kardeşlerim. Anlatmaya çalıştığım baştan beri ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerde, ulemanın hayatında ifade etmeye çalıştığım hadise tamamen bu. Dünyanın yeri neresi? Kalbimiz mi, cebimiz mi? Bütün mesele bu. Müminin kalbinde olması lazım gelen şey çok net ve belli. Sevgili Peygamberin sevgisi, Allah-u Teala ve Muhammed Aleyhisselam'a iman. Hz. Ömer Efendimizin biraz önce anlattığım hadiseyle birebir örtüşen aynı hadisenin tekrarı gibi bir hadise daha yaşanıyor. Onu da naklederek sözlerimi toparlayalım. Hz. Ömer Efendimiz bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gidiyor ve basit birkaç eşyadan oluşan odasında böyle bir hasıra yaslanır vaziyette Efendimiz'i buluveriyor. Yaslandığı hasırın yanağında böyle iz yaptığını görünce oldukça duygulanıyor ve Hz. Ömer Efendimiz ağlamaya başlıyor. Neden ağlıyorsun diye soruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Diyor ki Kisra ile Kayser'in lüks ve konforlu hayatlarıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sıkıntı geçen hayatını kıyaslıyorum. Üstelik sen Allah'ın alemlere rahmet olarak gönderdiği son peygamber Muhammed Aleyhisselam'sın. Allah Resulü'nün cevabı çok manidardır aziz kardeşlerim. Ema terza en tekune lehumud dünya ve lenel ahire. İstemez misin? Dünya onların olsun, ahiretse bizim. İşte müminin hedefini ortaya koyan bir hadise ve hadis-i şerif. Evet, ahiret bizim olsun. Dünya ahireti kazandıracak bir tarla. Et dünya mezra'ul ahireh buyurmuş sevgili peygamber. Ahiret tarlası olarak görmemiz lazım dünyayı. Bu tarlayı takva ile sürmek lazım. Salih ameller ekmek lazım. Ahiret için güzellikler biçebilmek için bu dünyayı ahirete bir tarla haline getirmek lazım. Yoksa buradaki gelip geçici süsler, mallar, mülkler eğer Allah yolunda harcanmazsa ve bu nimetleri veren Allah dünyada unutulacak olursa, bu nimetleri kendimizden bilmek gibi bir duruma düşülecek olursa ahirette hüsrana uğramaktan başka bir durum karşı karşıya kalınmaz aziz kardeşler. İşte onun için Mevlamızın ayet-i kerimelerde, sevgili Peygamberimizin hadis-i şeriflerde dünyayı konumlandırdığı yeri hatırımızdan asla çıkarmayalım. Kehf suresinin 46. ayet-i kerimesinde Mevlamız buyuruyor ki: El malu vel benune zinetül hayatid dünya. Mal ve mülk, çoluk ve çocuk dünyadaki hayatın gelip geçici güzelliklerindendir. Vel bakiyatus salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emela. Asıl kalıcı olan hayırlı işler ise Rabbinin nezdinde hem mükafat yönünden daha değerli olan hem de ümit bağlamaya daha layık olan salih amellerdir buyuruyor. Onun için Müslümanca bir hayat idame etmeye gayret gösterelim. Ve şunu bilelim ki dünyada yapmış olduğumuz herhangi bir işimizde eğer ahirete taalluk eden bir yön bulunmuyorsa o yaptığımız işte bir hayır yoktur aziz kardeşlerim. Dünyanın geçici hazları bizi oyalamasın. Allah'ın vermiş olduğu ömür sermayemizi boşa harcamayalım. Mal mülk bugün var, bugün var ama yarın yok. Geçici dünya malı için ahiretimizi heba etmeyelim, yakmayalım. Dünya hırsı sevgimizi yok etmesin. Müslüman kardeşlerimizi unutmayalım. Kendi ahvalimize düşünerek Müslüman kardeşlerimizin çektiği sıkıntılara kulak tıkamayalım. Kardeşi kardeşe düşman etmek için çalışan o İslam düşmanlarına fırsat vermeyelim ve insanlıktan çıkmayalım. Dünyevileştiğimiz için hak hukuk tanımaz hale geldik. Dünyevileştiğimiz için yalandan, dolandan ve hileden, hurdadan uzak duramaz hale geldik. Dünyevileştiğimiz için hakikati göremez hale geldik. İşte o hakikat ömrümüzün tükendiği, ecel kapımızı her an çalmak üzere kapıda beklediği ve şu kısa dünya hayatı için kalıcı ahireti feda etmenin akıllıca olmalıdır aziz kardeşlerim. Mevla cümlemizi inşallah dünyada da ahirette mesut ve bahtiyar olan kimselerden eylesin. İki tane duyurumuz var. Kahramanmaraş ili Andırı ilçesindeki inşaatı devam eden camilerimiz için ilçe merkezi ve köylerimizdeki tüm camilerimizden yardım toplanacaktır. Cenab-ı Hak o kardeşlerimiz için yapacağınız hayırlarınızı dergâh-ı uluhiyetinde ahseni makbul eylesin. 2 Kasım Cumartesi günü, yani 15 gün sonra da hafızlık icazet törenimiz olacak. 27 tane erkek hafızımız, 5 tane de kız hafizemiz var. Toplamda 32 hafızımız için bir hafızlık icazet töreni düzenleyeceğiz. Cenab-ı Hak emeği geçen herkesten razı olsun. Kardeşlerimize hakkıyla İslam'ı yaşayan, hıfzettikleri o Kur'an'ın hadimi olabilmeyi onlara da bizlere de nasip eylesin. Bu manada bu kardeşlerimiz için düzenlenecek programda destek olmak isteyen kardeşlerimiz müftülüğümüzle irtibata geçebilirler. Cenab-ı Hak cümlenizden razı olsun. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatihate ma'a salavat.